Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün itibariyle Ford Escort aracımızı satmış bulunuyoruz. Yani hayırlısı oldu diyelim. Arabamız baktığımız, değer verdiğimiz, sorunsuz, sıkıntısız, güzel bir araçtı. Yani emek verdik, harcadık. Çok güzel de bir insana gitti. Teslim etmeye doğru gidiyoruz inşallah. Dün akşam e, baktılar araca, beğendiler. Cumartesi bugün itibariyle noterde satışını vereceğiz. Nöbetçi noterde. Durum bu şekilde. Artık bakalım yeni aracımız ne olur, ne biter. Ama üzülmedim değil yani. Sevdiğim güzel bir araçtı. İlk göz ağrımdı. Düğünden sonra aldığım araçtı. Evet, aracımızı toparladık. Temizledik. İyi ki de Escort. Güzel günlerimiz geçti. Burada teybin kumandası, yedek anahtarı, deponun anahtarı. Burada ise L P G'nin değişim bilgileri ve başından beri, aldığımızdan beri, yirmi altı sıfır altı iki bin yirmi üç tarihinden beri araca yaptığımız bakımlar tamamı burada. üç sayfa bir bakım yapmışız. Durum bu şekilde. Bir de şöyle yapalım. Bagajı açalım bir. Değerli arkadaşlar. Bu bir önceki bakımdan kalan yağ. Bu bir sonraki yağ hazırdı. Aramızda anlaştık, onları da verdik. Burada bir tane krank sensörümüz var. Bir tane koku var. Şanzıman arka yağlı takozu var. Bir tane kapak almıştım su kabına. Kalsın dedim bu da. Vereyim, ne yapacağım. Bir tane bagaj eskotyası sağlamam almıştım o zaman. Kapı açma şeysi. Buji bunun içinde var. Eski bujilerim, ben bujiyi kilometresi gelmeden değiştirdiğim için yolda izde bir şey olur, Allah göstermesin, kullanılır diye. Yedek lastiğimiz, yangın tüpümüz, işte buji kablosu. Burada bir tane badem yağı var. Hidrolik yağı da var. Ee, eskiden beş otuz kullanmıştım ilk aldığımda. Eksiltirse diye ilave etmiştim. Biraz eksiltti. O yüzden beş otuzdan on kırka dönmüştüm. İki tane de on kırk yağımız var. Parça parça. Kullanmıyorum, öyle duruyor. Şu anda arabanın bakımı geldi mesela. Şöyle göstereyim. Bir önceki bakımda koyduğum yağdan yaklaşık yedi yüz elli milim daha var. Yani bunun üstünden iki yüz elli gram gibi bir şey eklemişim. dört litre alıyor Escort.
Durum böyle arkadaşlar. Artvin'e hayırlı olsun aracımız. Allah kaza bela göstermesin. Güzel günlerde kullansınlar. Aynı benim gibi güzel bir insana gitti. Aracı seviyorum ya. Allah kaza bela vermesin. Güzel günlerde kullansın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.